Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle kareköklü ifadeler konusunun bir karenin kenar uzunluğu diğer karenin köşegen uzunluğuna eşit sorularını inceleyeceğiz. Hadi gelin soruyu okuyalım. Bir kenarı A birim olan karenin köşegen uzunluğu A kök 2 birimdir. Şekilde yan yana bulunan 3 kareden sarı karenin kenar uzunluğu mavi karenin köşegen uzunluğuna, yeşil karenin kenar uzunluğu ise sarı karenin köşegen uzunluğuna eşittir. Yeşil karenin alanı 128 birim kare olduğuna göre kırmızı çizginin toplam uzunluğu kaç birimdir diye bize sormuş. Şimdi soru ne de anlatıyor gençler? İlk önce bir bilgi vermiş. Demiş ki bir kenar uzunluğu A birim olan karenin köşegen uzunluğu A kök 2. Yani bak AA ise A kök 2 diyor. Örneklersek mesela burası 3 birim. 3 birimse köşegen uzunluğu 3 kök 2. Yani kök 2 katıymış. Tamam. Diyor ki bize başka. 3 tane kare verdim yan yana. Bunları özel bir kare olarak seçtim. Nedir? Diyor ki mavinin köşegen uzunluğu, şu gördüğünüz köşegen uzunluğu sarının bak şuradaki kenar uzunluğuna. Sarının köşegen uzunluğu şöyle çizeyim. Yeşilin kenar uzunluğuna eşit. Öyle bir şekilde verdim. Ne yapacaksınız? Bundan bunu atlayacaksınız. Bundan bunu atlayacaksınız deyip bütün kırmızı çizgi uzunluklarını bulacaksınız. Şu çizdiğim sonradan çizdiğim kırmızıları sileyim ki kafamız karışmasın. Şimdi çözmeye gelirsek. İlk önce bir tane ne yapayım? Şu yeşili temsilen bir tane şuraya kare çizeyim. Neymiş? Bunun alanı 128 birim kareymiş. Alanı 128 birim kare olan bir karenin bir kenar uzunluğu kök 128'dir. Kök 128 de nedir? 64 çarpı 2'den 8 kök 2 olarak bulurum. Yani ben şu uzunlukları ne buldum? 8 kök 2, 8 kök 2. Şimdi en zorlanacağınız kısım burası olabilir. Sıkıntı yok. Neydi? AA olan bir şey kök 2 katını alıyordum. Yani bak burası 8 kök 2 iken şurası bunun bir daha kök 2 katını alacağım. Demek ki neyi bulacağım? 8 kök 2 çarpı kök 2. Bunun kolay yöntemi neydi? Ne biliyorduk biz? Kök x ile kök x'i çarparsak, yani x yerine hangi sayıyı yazarsam yazayım direkt x diye çıkıyordu. Yani şunu yapma diyorum sana. Kök 2 ile kök 2'yi çarpıp kök 4 hocam, o da 2 çıkıyor. Yanlış mı? Değil, doğru ama işi uzatıyorsun. Kafa karıştırıyorsun. Mesela kök 17 ile kök 17'yi çarpacaksın. Sen bunun için 289'u bulunmayabilirsin. Yanlış bir sayı yazabilirsin. Onun yerine hemen 17 diye geç. Hiç önemli değil. Şimdi bak burası kök 2 kök 2 çarpımı 2 diye çıktı. Başında da bir 8 vardı. Buradan ne oldu? 16 oldu. Yani şu köşegenin uzunluğu şuradan 16'ymış. Şuraya da kafa karıştırmamak için mavi, sarı, bir de yeşil. Yani mavi karedeki kırmızı çizginin uzunluğunu bulacağım, yazacağım. Sarı karedeki kırmızı çizginin uzunluğunu bulup yazacağım. Ve yeşil karedeki kırmızı çizginin uzunluğunu bulup yazacağım. Yeşildekini buldum. 16 olarak yazdım. Şimdi buraya geliyorum. Ne demişti bana? Şu kenar uzunluğu buranın köşegen uzunluğuna eşit. Yani 8 kök 2. Tamam. Şimdi yapacağımız şey şu.
Şuraları bulmak. Çok basit. Buraya A A ise burası A kök 2 idi. A kök 2 idi. Şurayı da daha iyi görebilmek için bir daha çiziyorum. Şurası neymiş? 8 kök 2'ymiş. Burası ne olur? Ki bak sana diyor ki A A ise A kök 2. Demek ki burası 8 kök 2 olabilmesi için buranın 8, 8 olması lazım. Hadi bulamadım. Yapacağım tek şey şu. 8 kök 2'yi kök 2'ye bölmek. Oradan yine zaten 8 olacak. Buradan buldum mu? Buldum. Burası 8. Tamam, çok güzel. Bunu bulmaya gerek var mı? Hiç gerek yok. Zaten bunun köşegen uzunluğu bunun kenar uzunluğuna eşitti. Oradan bu da ne oldu? 8 oldu. Demek ki ben burada hepsini buldum mu? Buldum. Tamam, soruyu çözdüm. Hemen devam ediyorum. 8, 8, 16. 16 daha 32. Demek ki bu şekildeki kırmızı çizginin uzunluğu gençler 32 oluyor. Hiç korkacak bir soru değil. Göründüğü kadar da basit değil ama. Bunu da dikkat etmeniz gerekiyor. Eminim anlamışsınızdır gençler. Bir soru daha verdim size aynı. Sayıları farklı. Eminim çok rahat bir şekilde çözeceksiniz. Size kolay gelsin. Cevabı açıklamalarda.